Bu hafta Londra'nın Hackney bölgesine gidip Gabba Home'u ziyaret ediyor ve mobilya sektöründeki gelişmeleri incelemeye devam ediyoruz. Evet, bu hafta Gabba Home'da 2022 mobilya trendlerini tanımaya devam ediyoruz. Yanımda Merve Hanım var. Merve Hanım, öncelikle hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk, siz de hoş geldiniz.
Çok teşekkürler. Ben biraz şu tarafla başlamak istiyorum. Siz kendinizi bir avantgard mobilya mağazası olarak konumlandırıyorsunuz ve böyle tanımlıyorsunuz. Peki nedir avantgard mobilya?
Aslında avantgard 80'lerin, 90'ların 2000'li yıllara uyarlanması. Yani eski dizaynları daha modernleştirerek, daha modern çizgilere hakim olarak, dizayn olarak değiştirilmesi.
Peki nasıl örneklerde nasıl karşımıza çıkıyor?
Şöyle söyleyebilirim, mesela şu anda oturmuş olduğumuz koltukta da gördüğünüz üzere püsküller daha ön planda, kapitoneler daha ön planda, butonlar eskilerden böyle 80'lerden bunlar çok kalan güzel detaylar. Bunlar artık 2000'li yıllarda da kullanılmaya başladı.
Aslında böyle her şeyde, her sektörde olduğu gibi eskiye bir geri dönüş var diyebilir miyiz?
Kesinlikle. Özellikle son 1-2 sene içerisinde eski daha çok rağbet görüyor yeniden. Eski dizaynlar artık günümüzde daha çok moda.
Çok güzel. Peki hangi renkler ön plana çıkıyor bu noktada?
Şimdi bulunmuş olduğumuz ülke gayet kasvetli, bulutlu ve yağmurlu biliyorsunuz 12 ay boyunca. Bir de Covid'den dolayı insanlar artık evlerinde çok fazla zaman geçirdikleri için daha açık renklere doğru yöneliyorlar. Kremler, toprak renkleri, daha canlı renkler, morlar, yeşiller, turuncular, renk skalamız bayağı geniş.
Çok güzel. Aslında renkler psikolojimizi de etkiliyor bu noktada ve açık renkler daha çok gündemde. Peki kumaş tipleri olarak neler var?
Bu sene süet çok moda. Hem daha yumuşak bir doku yapısına sahip olduğu için hem de silinebilir özelliği olduğu için müşterilerimiz süeti tercih ediyor.
Bu hani silinebilir dediniz ya, temizlenebilir, pas tutmaz, kir tutmaz. Bu gerçekten böyle bir kumaş tipi var mı?
Şöyle söyleyeyim, biz müşterilerimize her daim doğru bilgi verme yolunda ilerliyoruz. Leke tutmaz diye bir kumaş tipi yok. Böyle bir şey bulunmuyor. Fakat kolay silinebilir kumaşlar mevcut. Eğer bir leke olduğunda, çay kahve döküldüğünde veya bir kalem izi olduğunda, çocuklarımız malum, anında müdahale ederseniz zaten lekeyi çıkartmanız çok kolay olacaktır. Fakat görmezseniz veya bırakırsanız kurumasına ve iyice kumaşa işlemesine izin verirseniz o lekenin çıkması biraz sıkıntı olacaktır.
Özellikle herhalde çocuklu aileler için hayat kurtarıcı olsa gerek.
Kesinlikle öyle. Biz zaten burada bir iki müşterimiz geldiğinde de kendilerine de gösterdik. Hatta inanmadılar. Kalemlerin farklı olduğunu, sahte olduklarını falan <laughs> düşündüler. Aynen öyle. Mesela bazen müşterilerimiz geliyor, sorguluyorlar kumaşların temizlenebilir özelliklerini. Biz de kendilerine ufak bir örnekle gösteriyoruz. Bu görmüş olduğunuz kartelalarımızın özellikle açık renklerinden kalemle çiziyoruz veya çay döküyoruz. Bunun neticesinde de temizliyoruz ve gözlerinin önünde lekeler %100 çıkmış oluyor.
Şahane gerçekten. Peki bu renk skalamız var arkada. O renkleri biraz tanıyabilir miyiz?
Tabii ki tanıyabilirsiniz. Üst kısımda görmüş olduğunuz üzere daha açık renklerimiz, krem renklerimiz hakim. Düz ve desenli olarak kumaş tiplerimiz ikiye ayrılıyor. Dediğim gibi 2022'nin modası, tarzı bu sene süet. Gördüğünüz üzere kahve tonları, gri tonları, siyah tonları, bu şekilde renkler devam ediyor.
Peki sizin favoriniz hangisi?
Ben krem renkleri çok seviyorum.
Burada da krem ağırlıklı bir mobilya grubu görüyoruz zaten.
Farkındaysanız zaten alt kısımda yaklaşık 5-6 takımımız var. 5-6 takımımızın 4 tanesi açık renklere hakim. Ekstra olarak belirtmek isterim ki müşterilerimiz geldiklerinde koltuklarını beğendiklerinde ve onlara uygun renkler seçtiklerinde tamamlayıcı ürünlerimiz de mevcuttur. Almış olduğu koltuk takımlarına uygun kahve masaları, televizyon üniteleri, zigon sehpalar gibi bir sürü panel ürünlerimiz var.
Çok güzel. Aslında geldiklerinde pek çok ürünle kombine edebilecekleri ürün skalasına da sahipsiniz.
Kesinlikle koltuktan tutun halıya kadar A'dan Z'ye komple evlerini gelip döşeyebilirler gönül rahatlığıyla.
Şahane. Peki şunu sormak istiyorum. Döşemekten bahsettik ya, bir salonu döşerken böyle özellikle dikkat etmemiz gereken bir faktör, bir unsur var mı?
Birkaç faktör var aslında. Biz ilk önce ölçü diyoruz. Her zaman müşterimizin seçmiş olduğu koltuğun evine sığıp sığmayacağından emin olması gerekiyor. Zaten şöyle bir özelliğimiz de var. Eğer müşterimizin evine beğenmiş olduğu koltuk sığmıyorsa biz kendi ölçülerine göre de üretebiliyoruz bunu. Müşterilerimize renk konusunda da gayet yardımcı oluyoruz. Mesela mimarımız var. Kendisi gidiyor müşterilerimizin evine. Duvar renginden tutun yer rengine kadar her şekilde yardımcı oluyor. Evinize giren güneşin açısı bile bizim için çok önemli.
Çok ince detaylar ama önemli detaylar olsa gerek.
Kesinlikle. Zaten böyle ince detayları yan yana koyduğunuzda çok büyük bir fark yaratıyor.
O zaman biraz da teslimat sürelerinden bahsedelim. Biliyorum ki mobilya tarafında teslimat biraz şikayet edilen konuların başında geliyor. Teslimat süreleriyle ilgili nasıl bir hizmet veriyorsunuz?
Mesela örnek verecek olursak şu andaki diğer mobilya şirketleri yaklaşık 18-20 haftaya kadar çıkartı teslimat sürelerini. Bizde bu şöyle bir avantaj mevcut. Kendi lojistik firmamızı kurduk ve kendi tırımız var. Standart olarak 6-8 hafta bizim teslimat süremiz. Fakat genelde daha erken geliyor ve müşterilerimize ürünleri daha erken teslim ediliyor.
Çok güzel. Aslında o süre ne kadar kısa olursa o kadar müşteri için avantaj oluyor.
Müşteriler genellikle evlerine gelip yeni mobilya aldıklarında çok sabırsız oluyorlar. Ben de öyle olurdum. Bir an önce gelsin, evime kurulsun, kullanmaya başlayayım isterdim. Biz o konuda biraz daha yardımcı olmaya çalışıyoruz hızlılıkla.
Şimdi müşterilerin talep ettiği bazı özellikler oluyor. Bildiğimiz kadarıyla biraz tarza göre, kişiye göre değişiyor. Peki en çok nelerle size geliyorlar?
Ev hanımlarının özellikle ilk baktığı ve önemsediği şey yerden yükseklik. Oturmuş olduğumuz koltukta da görmüş olduğunuz gibi, diğer ürünlerde de görmüş olduğunuz gibi TV ünitelerimiz, kahve masalarımız ve koltuklarımız özellikle yerden yüksek, silinebilir ve süpürülebilir olması için. Bir de temizlik. Çünkü neden? Ev hanımlarımız biliyorsunuz ellerinde bez, her hafta koltuk silmeyi çok seviyorlar. Bu bizim için olmazsa olmaz bir şey. O sebeple de temizlenebilir olması kumaşlarımızın büyük bir avantaj sağlıyor.
Peki Merve Hanım, dikkatimi çeken başka bir özellik, bazı koltuk takımlarında farklı renkler kullanılıyor. Bunun bir nedeni var mı?
Tabii ki var. Müşterilerimiz koltuk almaya geldiklerinde özellikle renk seçiminde şöyle bir farklılık oluyor. 2022'nin trendlerinden bir tanesi de bu zaten. Mesela iki aynı üçlü koltuğu alıyorlar veya bir set alıyorlar. Fakat renkler farklı farklı oluyor. Koyu açık sentezi yapıyoruz. Evlerde de odalarda da daha fresh bir görünüm ve daha farklılık sağlıyor.
Çok güzel. Mesela bejin yanında kahveler gidiyor gibi.
Kesinlikle kahvenin yanında yeşil, yeşilin yanında turuncu, turuncunun yanında kahverengi, kahverenginin yanında krem gibi böyle uzayıp gidiyor seçenekler.
Çok güzel. Aslında o sıradanlıktan da kurtarmış oluyoruz bir nevi.
Farklılık yaratıyorsunuz evlerinize.
Peki o zaman çok teşekkürler Merve Hanım. Bu hafta da yeni bilgiler öğrendik sizden.
Biz teşekkür ederiz.